Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere Yemin dizisinin başrol oyuncusu, karizmatik oyuncu Gökberk Demirci'den gelen karizmatik fotoğraflarla geldik. Arkadaşlar, başarılı oyuncumuz Gökberk Demirci, Yemin dizisi başrol oyuncusu ve başarılı oyunculuğuyla herkesi hayran bırakmaya devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuz muhteşem görüntüsüyle ve karizmasıyla sevenlerini ekrana kilitlemeye bacardı ve Yemin dizisinde başarılı oyunculuğuyla herkesi sevindirdi. Arkadaşlar, Gökberk Demirci'ni seviyorsunuz, kanalımıza takipte kalın. Kanalımızı takip edin ki Gökberk Demirci ve sevgilisi Güzeller Güzeli Özge Yağız'dan gelen muhteşem görüntüleri anında siz bulasınız. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın.